SANLAB'dan Sürdürülebilir ve Gerçekçi V R A R Kaynak Eğitimi. SAHA İstanbul üyesi SANLAB mesleki eğitim ortamları için V R A R kaynak simülatörü geliştirdi. Simülatör yüksek hassasiyetli maske ve kaynak torku hareket takibi sayesinde gerçekçi bir eğitim deneyimi sunar. Raporlama özelliği sayesinde kullanıcılar kaynak eğitimi sonuçlarını detaylı bir şekilde analiz edebilir ve yapılan işlemleri sonradan tekrar izleyebilir. Sarf malzemesi kullanımı tamamen ortadan kaldıran çözüm enerji tüketimini düşürür, atıkları sıfıra indirir ve kurumlara ciddi maliyet avantajı sağlar. Böylece hem çevresel sürdürülebilirlik hedeflerine hem de operasyonel verimliliğe katkı sunar. Kolay kurulumu ve temizlik gerektirmeyen yapısı sayesinde kesintisiz ve odaklı bir çalışma imkanı sunar. Bu da beceri gelişimini hızlandırır ve eğitim süresinin verimli kullanılmasını sağlar. Amper, voltaj, malzeme kalınlığı ve tel kalınlığına kadar özelleştirilebilir parametreler eğitimlerin teknik kalitesini artırır ve gerçek çalışma koşullarının simülasyonda doğru şekilde temsil edilmesini sağlar.